Vuruş anını da aldıydım ha kameraya.
Allah'ım. Geliyor mu? He? Geliyor mu?
Geliyor lan, geliyor geliyor.
Kaçırma bir sefer.
Sikeceğim de. Geldi.
Hı?
Geldi geldi.
Ha nerede? Ha.
Aha ya lan.
Anam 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 anam.
Ananı dinozora bak, dinozora.
Anam. Anam. Lan oğlum bana lan.
Getir getir. Çocuğu getir.
Hayda. Kamera açtın mı?
O açık zaten.
<laughs>
<laughs> Kaç kilo lan bu?
7-8 kilo herhalde.
Oğlum çene ne olmuş lan bunun? Ana. Kemik olmuş, çeneye bile yaklaşamıyor. Abi köpek olmuş dişler artık.
Aman aman aman. Aman dur. Dur şunu hemen kancılayayım mı? Dur. Dur oğlum dur.
Dur lan iğneyi çıkaralım. Hemen sen takalım, sokalım. Dayanır.
Takarsak en azından botta mücadele ederiz.
Şimdi bir kopardı görmüyor musun? Anasını ağlattı, ortalığı birbirine sok.
Yine çıkarayım ben. Ver ne kancı verdin? Dur oğlum.
Ta nereye kadar gitti lan? Şunu basma dizinle bak öyle. İçerir.
Hı?
Ne yapacağız la biz bu hayvanı?
Çıkarttım ya, çıkarttım.
Neyi çıkarttın?
Hı?
Dur, dur bakayım dur.
Dur ben tutayım hadi.
Dur şunu. İğne nerede? İğneler aşağıda.
Yine burada.
Onu bir çek bakalım. Şöylemesine çek abi. Bunu kopardı herhalde. Kopardı, çek. Bu içeride koptu. Tamam. Onu bağlarız. Bırakıyorum.
Bırak. <laughs>
Dur.
Bu bizi gezdirir şimdi.
Bizi gezdirir evet. Abi ben bir toparlanayım.